Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl video çekilir onu göstereceğim. İlk önce programın nasıl indirildiğini göstereyim. Free Screen Recorder 2.9 yazıyor. Bu programı indiriyoruz arkadaşlar. Ben linkini vereceğim. Burada indir diyor. Ona tıklıyoruz. Buraya iniyor. Çok kısa bir sürede. Çalıştır diyorsunuz. Ama ben yüklediğim için neyse, yine de göstereyim. Nereye ekleyeceğini gösteriyor. Next diyorsunuz. Next, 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 finish. Ve yükleniyor arkadaşlar. Ben yüklediğim için yüklemeyin bir daha. Evet. Ondan sonra bunu aşağı indirelim. Bu programımız iniyor arkadaşlar. İlk başta bu burada işaretli oluyor. Tik işareti burada oluyor. Buna bastığınız zaman sadece ufak bir bölüm, yani şu kadar, yani şu fareye gösterdiğim kadar, adamın kafası kadar bir yer oluyor. Biz full ekran diyoruz. O zaman oluyor. Ve mikrofonda da hiçbir zaman ses çıkmıyor. Tabi buna basmamız lazım arkadaşlar. Evet, ondan sonra videoyu başlatmak için record'a basıyoruz. Durdurmak için de stop'a basıyoruz. Mesela ben şimdi videoyu durduracağım ve kaydedeceğim. Allah'ın izniyle de YouTube'a koyacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler.